Ey bizim Allah'ımız! Bizleri hayra anahtar, şerre kilit olan, kolaylaştıran, zorlaştırmayan kullarından eyle. Bizleri ağlatanlardan değil, gözyaşlarını silenlerden eyle. Bizleri yaralayanlardan değil, yaralara merhem olanlardan eyle. Bizleri hakka, hakikate, adalete, ahlak ve fazilete çağıranlardan, hakkı anlatanlardan, hakikati duyuranlardan, adaleti yüceltenlerden, sevgiyi yayanlardan eyle Allah'ım. Bizleri Kur'an'ın hakkını verenlerden, kitabın tarafını tutanlardan eyle. Peygamber Efendimizin safında duranlardan eyle Allah'ım. Ey yüce Rabbimiz! Merhameti unutan yeryüzü halklarını sen ıslah eyle. İnsanlığın kendi elleriyle sebep olduğu musibetler, sıkıntılar, savaşlar ve afetler hepimiz için acı bir son hazırlarken tek umudumuz sensin. Sen bize feraset ver. Ta ki fitneyi savaştan beter görelim. Yeryüzünde fitnenin ortadan kalkması için vicdanlarımızı yeniden harekete geçirelim. Bize basiret ver. Ta ki İslam topraklarının barış ve eman yurdu olması için üzerimize düşeni yerine getirelim. Bize gayret ver. Ta ki tarihin yıkılmasına, haysiyetin ayaklar altında ezilmesine, kardeşlerimizin katledilmesine izin vermeyelim. Bize kudret ver. Ta ki müminler arasındaki kini, öfkeyi ve nefreti ortadan kaldıralım. Bize vahdet ver. Ta ki silahın gücüne değil, merhametin gücüne sarılalım. Bir olalım, birlik olalım. Bize sekinet ver. Ta ki korkularımızı yenelim, duanın ve sözün gücüne inanarak ümit var olalım. Ya İlahel Alemin, bizleri şeytana değil, Rahman'a, güce ve hırsa değil, ahlaka ve yüksek insani değerlere ram olanlardan eyle. Sana bağlanınca özgürleştiğini, sana ibadet edince zenginleştiğini, sana yalvarınca yüceldiğini, Seni sevince sevildiğini, ancak ve ancak senin sınırlarına uyunca kurtuluşa erdiğini anlamayı bütün insanlara nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Haramlardan uzak, helallere dost eyle. Bedenlerimize sıhhat, afiyetler, hastalarımıza Şafi isminle şifalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e güzel hizmetle geçen uzun ve hayırlı ömürler nasip eyle. Bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kulların arasına ilhak eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Mevlid kandilimiz mübarek olsun.